Ulan bir daha çıktı.
Ali bir daha alırım.
Geri kapatıyorum.
Evet, Ahmet güzel bir yavru aynalı sazan kandırdı. Kendisini tebrik ediyoruz. Şöyle manzaralı alalım.
Teşekkür ederim.
Balığı da yandan göster. Şöyle şu tarafa doğru tutarsan suyun üstünde gözükür. Şöyle. Şu tarafa doğru.
Öyle mi?
Heh. Arkada mavi fon olur. Evet. Evet, tebrik ediyoruz Ahmet. Ama limit altı.
Yeni çanta aynen.
kırk santimin altı olduğu için salman lazım.
Bırakayım. Da iyi bence değil mi hocam?
He?
Alınmaz mı?
Yok, bu limit altı. Bunu salman lazım. kırk santimin altı.
Ondan sonra.
Sal böyle, hemen bir salım videosu yapalım. Çok da güzel olur. Evet.
Bırakıyoruz. Devam Güle güle.
Bırakıyoruz. Sal küçüğü tut büyüğü demişler.
Güle güle.
Evet. Çok da güzel gitti. Evet. Devamı rast gelsin Ahmet.
Devamı rast gelsin hocam. <laughs>
Ahmet'in el oltalarından birine şiraz geldi. Beneklerini de bir gösterelim iğneyi çökünce. Büyüdüğü zaman benekleri daha da belirgin oluyor. Bıyıklı. Evet. Bıyıkları da gözüküyor. Evet Ahmet. Tebrik ediyoruz. Güle güle.
Güle güle. <laughs>
Küçük küçük. Devam ediyoruz. İnşallah büyüğü yapışacak birazdan.
İnşallah hocam.
Hadi bakalım rast gelsin. İkisi o.
Gözümden girmiş ya.
Gözden mi girmiş? Hadi ya. Ya bunu hiç sevmiyorum ya. Evet, birini saldın, biri gitti.
Evet. Bu hayvan ne olacak şimdi?
Bu biraz büyük gibi. İstersen al. Ölecekse, gözden girdiyse al. Alınabilir. Vallahi el oltalarına daha iyi geliyor ha. Yani Japon sazanı göle atılan tırıvırıya takılmış. O tırıvırıya da bizim oltamız takıldı. Kısmetliymiş ki bize geldi. Bu hayvancağızın nasibi. Biz kurtaracağız şimdi bunu. Tırıvırı atanlara da Allah bildiği gibi yapsın. Şerefsizler. Ama bak bu hayvan böyle çırpına çırpına ölecek.
Evet.
Alıp akvaryuma da götürebiliriz aslında.
Öyle mi oluyor hocam?
<laughs> Aynen, Japon sazanı bu.
Bildiğimiz Japon değil mi?
Bildiğimiz akvaryumdaki Japon sazanı. Tamamen temizleyebildik mi acaba?
Güzel hayvan.
Baksana uzun zamandan beri şeydeymiş. Tırvırıdaymış bak.
Aynen. Kendine zarar vermiş.
Neyse bu şirin balığımızı gösterelim şöyle bir. Şöyle yerle bir alabilirsen, hani yerden aynı seviyede alabilirsen. Heh. Böyle gözüküyor.
Evet.
Evet, bu minik dostumuzu bırakıyoruz. <laughs> Çok da şirin ya. Evet. Git bakalım.
Haydi görüşürüz. Ömer hocam yakaladı.
Başlattın mı?
Başlattım hocam.
Bakalım geliyor mu?
Küçük mü büyük mü acaba? Ha, yine iyi hocam ya.
Ayda. Tüh.
Ha.
Biz de heyecan yaptık ha. Video.
Bastım hocam. Sabah sularındayız Ömer hocamla.
Bakalım nasıl bir şey geldi.
Güzel bir sazan yakaladı Ömer hocam. İri bir sazana benziyor. <laughs>
Çok büyük değil.
Büyük değil mi hocam çok?
Çok.
Bence güzel yani, alınabilir derecede gibi geldi. kırk, kırk santim üstü.
Ya bir kırk santim var mı? He?
kırk santim üstü bence. Şeyi getireyim mi hocam?
İnşallah kaçmaz.
Gözüktü. Güzel güzel hocam. Alınır alınır.
Biraz yormaya çalışıyorum. Akıma,
Bence bu tarafa getirin hocam. Şuradan alın.
akıma güvenemiyorum.
Evet, sazanımız yüzüyor.
Yalnız ben sana bir şey diyeyim mi? O, yani bu bile zorluyor.
Bence bu tarafa gelin, buradan alın hocam. Sazanımız gözüktü. Gayet güzel bir balığa benziyor. Oo maşallah maşallah maşallah. Hocam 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 hocam. Hadi. Oo. Hocam bayağı iyi.
kırk üstü.
<laughs> Değil mi?
kırk üstü alınır.
Alınır alınır. Evet. Ömer hocam.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Güzel. Uzun zaman sonra bir sazan yakaladım.
Gösterelim mi kendisini?
Hay maşallah.
İğne güzel girmiş. Oo, iğne güzel girmiş hakikaten.
Hocam bu sizin ekstra yaptığınız sistem. Bence biraz da
Dur. Çok kalın balık ya.
hay maşallah.
Gel gel aşağıdan al. Göl hizasından. Evet. <laughs> Maşallah. Bereket versin.
Gayet güzel. Devamı rast gelsin hocam.
Hamura geldi.
Elinize sağlık.
İğnemiz Fudo. bin yüz bir.
Balığımız kaç santim hocam bu? Bayağı iyi ya.
Ölçelim mi? Ölçelim hemen.
Bayağı iyi hocam.
Kaçırmayalım da. <laughs> Bir kilodan üst var yani. Bir buçuk var.
Bir buçuk var aynen.
Bir buçuk var.
Güzel güzel.
yirmi üç, kırk altı,
Oo.
elli iki falan. elli iki elli beş.
Bayağı iyi.